Kemâ te'ayşûne temûtün, yaşadığınız gibi öleceksiniz. Nasıl uyuduğun gibi kalkıyorsan, nasıl yaşıyorsan öyle ölürsün, nasıl ölürsen öyle dirilirsin. Eğer sen zikirle yaşamazsan, ibadetle yaşamazsan, e nasıl zikirle öleceksin ki yani? Ha, demek ki zikirle ölmek için zikirle yaşamak lazım. Ama dilin alışmazsa, şarkıya, türküye alışırsa, değil mi? Yoksa yürürken türkü söyleyecek, hamamda şarkı söyleyecek, bilmem mezarlık varmış, korkuyormuş, ıslık çalarak gidecek. Biri ayağına bassa ah diyorsun, biri sırtına efendim dokunsa of diyorsun. E sen şimdi ağzın Allah lillah alışmamış ki ya. Azrail aleyhisselam gırtlağına bassa demek ki of diyeceksin. Ağızlar alışmalı. Bak ne diyorduk? Kötü bir haber geldi. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Değil mi? Efendim karnın doydu, elhamdülillah. Başına bir nimet geldi. Ne yaparsın? Allah'a şükredersin. Taaccüp ettiği zaman Subhanallah dersin. Değil mi? Bir iş zor geldi falan. La havle ve la kuvvete illa billah dersin. Yani Allah lillah ağzımızı alıştırmalıyız ve la ilahe illallah zikrini vird edinmeliyiz. Zaten dersi olanlar, virdi olanlar zaten bunu çekiyorlar. Ama demek Ramazan'da ne yapmalı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beyan üzere artırmalı kıymetli kardeşlerim. Evet, çünkü dil ona alışırsa son nefeste de kendinde olmasan bile ne yaparsın? O zikri söylersin. Çünkü gönlüne yerleşen neyse, diline yerleşen neyse zaten onu ne yapıyorsun? Söylüyorsun. Bak adamın bir tanesi son nefeste ne diyormuş? Harç tuğla. Adam gözleri yumuk ha. Harç tuğla, harç tuğla. Allah Allah. Ne, acaba adam niye böyle diyor? Ne yapalım, buna bir kelime-i tevhidi telkin edelim. Çünkü yani sekerat anında kendinde de olmayabilir. Ee, ne yapmak lazım? Onun duyacağı şekilde kelime-i tevhidi telkin etmek lazım. Yani la ilahe illallah, la ilahe illallah. Ha, o da duyduğu zaman eğer diyeceği varsa der. Ama sen ona çabuk la ilahe illallah de. Ya de bak gidiyorsun kafir gideceğim falan. Adamı sık boğaz etme. Adam zaten can derdinde. Bir de efendim sık boğaz edersin, daralır sıkılır demiyorum ne ba- bağırıyorsun der. Adamı dinsiz imansız götürebilirsin. Allah muhafaza. Ama la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Yani onun duyacağı kadar. E şimdi bu adam da şimdi harç tuğla harç tuğla deyince diyorlar ki la ilahe illallah, la ilahe illallah. Adam gene harç tuğla. Neyse ölüm döşeğinde haber almış, ustası da geldi. Meğer adam inşaatçıymış, amele. Harç tuğla, harç tuğla adam hep bunu söylemiş. Neyse baktı ki bu ha artık birkaç tane daha demek ki yanında çalışan işçilerden böyle öldü. Hemen kulağına eğildi. Dedi ki evladım harç bitti, inşaat paydos dedi. Adam dedi gitti yani.
Öbürü de demedi beş lira, demedi beş lira diye diye gitmiş. Niye? Maydanoz satıyormuş. E hoca efendi ne yapsın adam, demesin mi? Desin kardeşim. İşini yapıyor tabii, söylesin. Demedi beş lira desin. Harçula desin ama la ilahe illallah da desin. Kelime-i tevhid de söylesin. Her şeye ağzına alışmış da, şarkıya, türküye, zurnaya dilin alışmış da, Allah'ın zikrine, kelime-i tevhide niye alışmamış? La ilahe illallah'a alışmayınca o son anda nasıl söyleyeceksin yani? Bak alışana kelime-i tevhid de söylesen dönmüyor ama senin dilin la ilahe illallah alışsa senin yanında borazan çalsalar sen gene la ilahe illallah dersin. Şarkı türkü çığırsalar gene la ilahe illallah dersin. Başka şey de söyleseler, demedi beş lira deseler, harç çula deseler sen ne dersin? La ilahe illallah, la ilahe illallah, değil mi? Çünkü neye alıştıysan öyle gider bu iş. Kema ta'işûne temutun, yaşadığınız gibi öleceksiniz. Öyle yaşayalım, zikirle yaşayalım. Bir laf vardır hani, atasözüdür. Su testisi su yolunda kırılır. Doğru mu? Evet. Ama ne adamlar duyduk? Top oynarken sahada ölenler oldu mu? Oldu. Efendim e, şarkı söylerken ölenler oldu mu? Oldu. Ama secdede de ölenler oldu mu? Oldu. Vaaz ederken ölenler oldu mu? Oldu. Demek ki su testisi su yolunda zaten kırılıyor. Demek ki yaşadığı gibi insan ölüyor. Rabbim iman üzere yaşamak, İslam üzere yaşamak cümlemize nasip eylesin. Caymaktan kaymaktan Rabbim cümlemizi muhafaza buyursun. İman üzere, İslam üzere yaşayıp son nefesimizde de bülbül gibi lisanla kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Allah, Allah, Allah diyerek Rabbim cümlemize ruh teslimi nasip eylesin. Şu anda ne kadar kolay söylediysek son nefesimizde de böylesine kolay kelime-i tevhidi, kelime-i şehadeti söyleyebilmeye Rabbim cümlemizi muvaffak eylesin ve bu kelime-i tevhidin muhteviyatına göre de bir hayat sürmek Rabbim cümlemize nasip eylesin.